İnsan şükürle mükelleftir. Birisinin bak sana şunu verdim, ona şükret demesi gerekmez. Gözü nimet olarak Allah bize vermiş. İlla bak sana göz verdim, bana şükret demen gereği var mı? Yani insan şükürle mükelleftir zaten. İnsana hayat verilmiş, camit bırakılmamış, taş gibi olmamış, toprak gibi olmamış, nebat olmamış, hayvan olmamış, insan olmuş. İnsanlar içerisinde Müslüman olmuş, mümin olmuş, akıl vermiş, fikir vermiş. Bunların her birisi tek başına bütün ömrü şükürle geçirmekle ancak ödenemeyecek kadar büyük nimetler. Bütün ömrünü şükürle geçirsen göz nimetini karşılayamazsın. Kulak, İslam, iman, akıl, fikir. Yani insan zaten aklı varsa, idraki varsa, imanı varsa şükürle mükelleftir. Ayrıca birisinin ona sana bak şunu verdim şükret demesine ihtiyaç yoktur. Ama Cenab-ı Hak onu bunların mesela kalbin işlemesiyle kalbi yüksek yaratmış. Kalpten başlamayalım, havadan başlayalım. Havayı Cenab-ı Hak ne kadar yüksek kabiliyetlerle yaratmış. Şimdi teknoloji ilerledikçe, fen ilerledikçe marifetler ortaya çıkıyor. Sesi iletiyor, bilgisayarın bütün filmlerini, fırıldaklarını iletiyor, televizyonu çalıştırıyor, dünyadaki bütün lisanları hem alıyor, hem muhafaza ediyor, hem veriyor. Yani bu kadar yüksek kabiliyette yarattığı bir havadan istifade ettiği için insan şükre gitmesi lazım gelirken küfre giderse ne kadar büyük küfran nimet olur. Yani onu takdir edip Allah'ım sen nasıl yüksek yaratmışsın bu havanın kabiliyetlerini deyip ayrıca havadan dolayı mesela ebdal mertebesindeki bazı evliyanın bir anda birkaç yerde bulunması. Şimdi Evliyaullah'tan böyle birisinin şükretmesi lazım gelirken ona tefahür etse Değil mi ya? Büyük bir küfran-ı nimet olur. Yani onu gurura sevk etmek, onu şatihata sevk etmek, onu haddinden fazla laflar söylemeye sevk etmek ancak ona verdiği nimetleri setretmekle mümkün. Onu önlemek için, onun yanlışa düşmesini önlemek için, gurura düşmemesi için Cenab-ı Hak onu muhafaza etmek için bu muvaffak olduğu çalışmasıyla elde ettiği şeyleri ona ihsas etmiyor. Ta ki yanlışa düşüp şatihat yapmasın, gurur yapmasın. Onun için makbul bir insan hakkında en büyük ihsan-ı ilahi, ihsanı ona ihsas etmemek. Sebebi bu gurura, şatihata, enaniyete düşüp insanları küçük görmek, onların üstünde tefahür etmek şeklinde. Bunun önlenmesi için Rabbimiz ona ihsas etmiyor.